Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Halkbank mobil uygulaması üzerinden E F T iptali mümkün mü? Ya da hangi duruma göre iptal edilebiliyor? Size onun hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle arkadaşlar, Halkbank mobil uygulamasına giriş yaptığımızda alt kısımda işlemler kısmı var. Oraya tıklıyoruz ve bu sayfa açılıyor karşımıza. Şimdi burada arkadaşlar yani, e, E F T iptalini şöyle iptal edebiliriz. Para transferlerine tıklıyoruz yukarıdan ve burada transfer emirleri diyor arkadaşlar. Oraya tıkladığımızda E F T havale emirleri, buna da tıklıyorum. Şimdi ben buradan herhangi birine para gönderdiğimde buradan tarihini ayarlıyorum. Hangi tarihte gidecek atıyorum. Yarına ben parayı göndermek istiyorum. Bugün bu işlemi buradan yaparak tarihini ayarlayıp yarın para oraya gidecek. Ve para oraya aktarılmadan, gönderilmeden işlemi buradan tekrar iptal edebiliyorsunuz. Para oraya daha ulaşmadan. Çünkü ileri, ileriye dönük bir tarihli bir işlem yapıyorsunuz. O yüzden buradan iptali mümkün olabiliyor. Yalnız şöyle bir durum var. Ee, normal para transferlerinden Fast ile yedi yirmi dört gönder diyor. Mesela buradan para gönderdiğinizde arkadaşlar anında para karşıya ulaştığı için onun iptali mümkün değil. Onun iptalini kesinlikle yapamıyorsunuz. Çünkü para anında karşıya ulaşıyor. Aynı şekilde E F T kısmı da öyle. E F T ile anında para gönderdiğinizde para karşıya ulaştığında yine iptali mümkün olmuyor. Ancak şöyle bir durumda yine iptal olabilir. Atıyorum, e, akşam beşten sonra E F T yapmışsınızdır. Para karşıya henüz ulaşmamıştır. Onun iptalini de yine buradan sağlayabiliyorsunuz. Ama Fast ile yaptığınızda anında karşıya, e, gideceği için para onun iptali mümkün olmuyor. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım sizlere katkı sağlamıştır.